Vatandaşlar aktarlarda gribal soğuk algınlığı ve koronavirüs için zencefil, havlıcan, kabuk tarçın, karanfil, kuşburnu, ada çayı, e, kekik, çam kozalağı pekmezi tercih ediyorlarmış. Bu bitkisel karışımların fiyatları ise pekmezler kırk beş lira, çaylar ise on beş ile otuz lira arasında yer alıyor.
Ben fiyatlarında değilim. Tamam, fiyatları doğru.
Zeytin yaprağı da çok faydalıymış bu arada.
Evet. Zeytin yaprağın yeşil, altında kahve pişir. Öyle bir türkümüz var Anadolu'da. <laughs> Zeytin yaprağı önemli. E, türkülere bile konu olmuş. Şimdi bir şey söyleyeyim burada. Tabii biz bunlar aktarlardan alınıyor kilo kilo.
Hı hı.
E, fakat e, e, işin üstadları diyorlar ki bunu bunun oranlarını çok iyi hesaplamak lazım.
Hı. E, aynen öyle.
Yani bir terazi olacak. Eğer bu satan vatandaş da bu şekilde işte bir demlik, bir seferlik falan şeklinde ayırt ederse vatandaşlarımıza bu konuda çok büyük müşterisine de yardımcı olur. Eğer bunu yapamıyorsa, yapmadıysa vatandaş el yordamıyla işte göz kararıyla yapıyor. Bunlar şifa verdiği gibi bazen de zararlı oluyor. Mesela pekmez, pekmezle beraber bu çaylar, pekmez zaten şifa.
Evet, aynen öyle.
Yani günde ha günde böyle bir kaşık pekmez falan bir yutsanız kahvaltı kaşığıyla hakikaten müthiş olur.
Pekmez, bal. Yudu vermek lazım.
Ha yudu ver, Anadolu'da öyle derler.
<laughs>
Yudu ve evladım, yudu ve.
Ay.
Şimdi bir, bir de yoğurdun üzerine septiniz mi? Bir, tabii pekmez ya.
Pekmezi mi? Zencefil, zerdeçal da o şekilde kullanılabilir.
Pekmez, bal bunlar müthiş.
Evet.
Aynı zamanda bir dondurma tadını alıyorsunuz. Yoğurt da var ya özünde, süt var.
Hmm.
Çok harika olur. Herkese tavsiye ediyoruz hakikaten. Ama dediğim gibi bu ilaçlarda oran, yani bir demlik oran nedir?
Evet. Çok önemli, evet.
Onu da bu satıcı arkadaşımız mutlaka yardımcı olması lazım. Önemli tabii.